Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Gönen'in içinde hemen Gönen arkamız, Gönen'in bitişiğinde üç yüz seksen iki metrekare bir arsamız var. Ön tarafta yolumuz var. Hemen ön tarafında yeşil alan. Yeşil alanın yanında cami, karşıda okul. Yani bu bölge okullar bölgesi. Bu bölge Kaz Dağları yolu. Şimdi araçların geçtiği yolunu görüyorsunuz. Araçların geçtiği yol Edremit Ayvalık'a giden yol, ana yol. Çevre yolu üzerinde bir tane böyle çok şirin bir arsamız var. Burayı, burayı taksitle bile satma imkanımız var. Yarısı peşin, yarısı taksitle her ay ödemeli ya da üç ayda bir ödemeli bir sistem üzerinden burayı satma durumumuz var. Sizi burayla şimdi tanıştırmak istiyorum. Bakın Gönen'i gördünüz. Hemen Gönen'le bütünleşmiş, Gönen'in hemen girişinde çevre yolu üzerinde kalan bir yerimiz, arsamız burası. üç yüz seksen iki metrekare, yüzde otuz imar var. yüz yirmi metrekare, yüz yirmi beş metrekare balkonlarla beraber, hatta yüz otuz metrekare burada bir üç katlı ev yapma şansımız var. Gerekirse iki artı bir altı tane yapabilirsiniz. bir artı bir istediğiniz sayıda bunu çoğaltabilirsiniz sevgili dostlarım. Gönen'in geleceği çok parlak. Gönen'de fakülte gelecek. üç tane fakülte gelecek. Bakın yüksekokul binası ta buradan, ta buradan görünüyor. Şu karşıdaki binalar Yüksekokul ve yurt binaları. Burası da burası da Gönen'imizin en sakin yeri. En sakin yeri. Bakın, e, sınırları belli. Sınırı bu çitler. Komşu bakın çitlerle çevirmiş. Komşumuz çitlerle bakın. Şimdi bu tarafta da çit var. Burası, bu tarafta e, resmi bir kurumun, süt birliğinin arsası burası da. Çok ideal bir arsa. Şimdi size kadastro parsel uygulamasından yerin durumunu ve konumunu göstereceğiz. Ayrıca Gönen Belediyesi kent rehberinden de yeşil alan kısmını, camiye ayrılan kısmını, e, imarlı olduğunu, yüzde kaç imarlı olduğunu bütün bilgileri göreceksiniz sevgili dostlarım. Elektrik direği hemen çok yakın. Su almak zaten kolay. Şehrin içindesiniz. Burası Tırnova Mahallesi diye geçiyor. iki bin yirmi üçü çok başarılı bir şekilde bitirdik. iki bin yirmi dört yılında, yirmi dört yılı, yeni yıl hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bereket getirsin, sağlık versin tüm e, güzel insanlara, çalışkan insanlara, ülkesini, vatanını, milletini seven güzel insanlara sağlıklar, sıhhatler diliyorum. Umarım her bir yeni yıl geçen yeni yıldan daha güzel geçsin. Önce sağlık, çalışma gücü, sonra da paylaşma gücü versin tüm izleyicilerimize, sevgili dostlarımıza. Havadan drone daha net bir şekilde şimdi Gönen'in durumunu göreceksiniz. Buraya iki yüz üç yüz metre sağlık meslek lisesi, ticaret lisesi, normal lise, hemen arka tarafta ilkokul, ortaokul, bütün okullar bu bölgede yani yaklaşık iki yüz üç yüz metre gittiğinizde Anadolu Lisesi, meşhur Fen Lisesi, Anadolu, Anadolu Lisesi buraya çok yakın bir konumda. Bakın araçlar geçiyor. Bu geçen araç şimdi çevre yolundan yukarı doğru çıkıyor. Siz de buraya bakın komşu gibi çevirtebilirsiniz. İçine küçük bir konteyner kurabilirsiniz geçici olarak. Burada benim yani bahçeli evim olmasa ben şimdi burayı çok güzel kendime bir çeviririm. İçine küçük bir konteyner kurarım. Burada çok güzel bir şekilde burayı mesela değerlendirebilirim. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. Taksitli olarak burayı vereceğiz. Ee, yarı peşin yarı taksitle vereceğiz. Gerekirse hepsi peşin de verebiliriz. Ama hani bazen bize soruyorlar da taksitli olur mu, peşin olur mu? Kendi ödeme imkanınız olacak yani.
üç ayda taksitler halinde milli emlaktan alındığı için milli emlağa ödenecek yani parası. Hiç sıkıntı yok. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak sevgili dostlarım. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Alıcısı şimdiden hayırlı olsun. Bizi izlemeye devam edin. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından izleyen, arayan, soran, takip eden, Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan, bize inanan ve güvenen tüm sevgili dostlarımıza Gönen'den, Yeşil Gönen'den bol bol selam gönderiyorum. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinizin yeni yılını kutluyorum. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.